Ee, bugün sizlerle birlikte sizce normal bir vlog çekeceğiz arkadaşlar bugün. Bugün duyduğunuz gibi normal bir vlog çekeceğiz. Bu arada tekrar söyledim çünkü sesimi duymamış olabilirsiniz. Ee, onun dışında normalde vlog çekeceğiz işte. Çocukları okula götüreceğiz falan filan. Ama bilginiz olsun, Flora zaten okula önceden gitti. Bu yüzden onu götürmeyeceğiz. Şimdi o halde e, başlayalım videomuza. İlk başta şöyle bir size toplayacağım. Çünkü çocukların okul saati bildiğiniz üzere çocuklar birinci sınıf, yani birinci sınıf değil. Anaokulu fakat yok ana bir dakika anaokulu. Pardon pardon birinci çocukların hangi sınıfta olduğunu unuttum. Neyse bir veya anaokulundaydılar ya. Anaokulu aynen. Anaokulu veya birinci sınıf veya kreş diyebilirsiniz. Ee, anaokulundalar. Anaokulundalar. Ve dediğim gibi eve gelince direkt havuza giriyorlar. Bu arada normalde yedide kalkıyorlar ama çocukların öğretmeni bugün on ikide gideceğimizi söyledi. Gerçi terasta çok fazla toplanacak bir şey yokmuş. O zaman gidelim. Sadece ilk başta e, Luna uyandı mı diye bakacağız. Telsizimiz açık mı? Gördüğünüz gibi Luna da uyandı. Şunu açmayacağım. Aa, bir dakika ya. Ah, Flora. Bunların burada ne işi var Flora ya? Neyse çok uzattık. Gidiyoruz. O zaman ikinci, ikinci kata gidiyoruz. Bu.
Evet, şimdi geldik. Bu arada gördüğünüz gibi yine evimiz nasıl? Neyse. Evet, şimdi gidelim. Arkadaşlar size bunu söylemiş miydim? Hiç hatırlamıyorum ama ben artık Dez ve Desi'yi kullanmıyorum. Yani Dezi kullanmıyorum ama onun yerine artık e, Lucas var. Bilginiz olsun. Lucas da diyebilirsiniz, Lucas da diyebilirsiniz ama bence ben Lucas koyacağım. Yani ismi Lucas. Bundan sonra bir oğlum var. Neyse devam edelim. Evet, şimdi Luna'nın odası. Gel bakalım. Luna. Bu arada bu eve daha yeni taşındığımız için çok şey yok evimizde. Şimdi Luna'nın kıyafetini giydireceğim. Birazcık daha. Gel bakalım Luna. Yani kıyafetlerimde şey yaptım. Ona sütünü şimdi içireceğim. Gerçi sütünü birazdan içiririz. İlk başta bir e, İlk başta şimdi kızımın odasını toplayacağım. Yani Flora'nın. Ha, bu şapka niye yerde ya? Ay. Şapka çok yerde. Üf. Şapkaya da sığmıyor yani. Dolabıma. Bir dakika. Ben yanlış mı gördüm? Flora. Bu üstler ne? Bir dakika, Flora ne giyinip okula gitti? Ee, e. Bir dakika önce. Yani saat yedide. Of, okul saati geldi ya. Kaç saattir telefona bakıyorum. Neyse. Şimdi okul kıyafetini giyinmeyeyim ya. Bedenle mi gitsem, okul kıyafetini mi giysem? Okul kıyafetini yanıma alayım. Beden kıyafetiyle gideyim. Ay. Okul kıyafetim bu sefer bunu alacağım. Giymek istedim. Ay şunları tıkmama inşallah annem kızmaz. Evet. Şimdi bunu o zaman şuraya koyacağım.
Ya annem sonra bana beslenme koydurtuyor ya. İstemiyorum. Ya, beslenmem niye boş? Of. İlla beslenme koyacak. Ay dur ya, bunlar özel kitaplarında beslenme. Bugün bitki dersi var. Bir de fen ve iki tane, ay pardon, matematik var bir de. Defter koymama zaten gerek yok. Öğretmen bugün defter koymuyor. Beslenmemi ben nasıl gideceğim mecbur. Ya lise, lisede de yakında üniversiteye gideceğim. Annem hala bana beslenme koymayı zorunlu tutuyor ya. Ne güzel kantine gideceğim. Çilekli içeceğimi de alayım. Tamam. Herkes kantine gidiyor beslenme saatinde. Bir ben gitmiyorum. Çok burası. Masada. Aa bir dakika. Benim beslenme çantam zaten. Ama üstte taşırsam ne olur? Gideyim artık. Hey, burada bunlar kapış ama bana ne be. Aa, yedek kıyafeti yok. Yedek kıyafeti almış. Aa, şimdi de diğer kıyafet yok. Aman. Neyse. Burada da toplanacak bir şey yokmuş gördüğünüz üzere. Çok fazla. O zaman şimdi çok saptık işimizden. Şimdi gidip çocukları uyandıralım artık. Bence. Hadi gidiyorum. Oo. Arkadaşlar dışarıdan sesler geliyor olabilir. Özür dilerim. Ay geldik şükür. Burada diğer videoda ev turu olacak yani zaten. <laughs> Tüm izlediniz çoğu kişi ama şimdi çocukların odasına gidelim. Oğlum, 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 oğlum. Ya anne, kardeşim uyandı. Beş dakika daha ondan sonra beni uyandı. Kızım, kızım. Anne kardeşim uyandı, ondan sonra beni uyandı. Üf, uyandım ya. Kızım, kızım kalk. Duyuyorum ya, biraz doğru düşüneyim kardeşim. Kardeşim diyorsunuz da kimin kendinizden büyük olduğunu bilmiyoruz. Evet bilmiyoruz. Bana ne olanı kardeşim.
Aslında teyze daha büyük ama. Hı hı, kızıma. Oğlum, bu bisikletin burada ne işi var? Burada kalmış. Yok. Hadi Dezi kalk. Kalktım anne. <gasps> Kızım. Yüzün de ne? Ne olmuş yüzüme? Kızım yüzünde slime var. Dur. Dur kızım. Dur çıkaracağım onu. Kızım. Ne oldu anne? Yanakların kıpkırmızı. Anne. Ne oldu kızım? Çok kötü hissediyorum. Okula gitmeyeceğim. <gasps> Kızım sen ateşin var, çıkar şunu. Gel. Hem şu, şunu giyin. Yat çabuk yat. Dinlen kızım. Tabii ki de bu halinle okula gitmezsin. Gel Lukas gel, seni de götüreyim. Gel. Ay, ay kamerayı unuttum. Video mu çekiyorum anne? Evet. Ee, arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şey. E, Dezi çok kötü. Geliyoruz, siz anlayacağınızı anladınız zaten. Ay, koş koş Lukas koş. Daha kardeşini doktora götüreceğim. Arkadaşlar burada Diana çok telaşlı olduğu için, yani çok telaşlandı kızına bir şey oldu diye. Yani ben çok telaşlandığım için e, videoyu kötü götürdüm. Özür dilerim, yani çok hızlı her şey oldu ama devam edelim. Aa, koş koş koş. Koş Lukas koş koş. Geldim arkadaşlar şimdi eve. Ay anahtarı da almadan çıkmışım. Kilitleyip kapıyı. Şimdi Deze, Deze anneciğim daha iyisin. Evet anne. Daha iyiyim. Gel Deze üstünü giyin. Ne giyeyim şimdi? Ne giyeyim? Mecburen abimin kıyafetini giydim. Ya. Ya abim diyorum işte kardeş. Yani bu iğrenç ama aslında haklısın kızım ya. Şunu giyindireyim. Ama bu da çok kalın kızım ya. Ne giyebilirim sen?
Hoş anne kızım hala ateşin çok fazla. Yani doktora götüreceğim dedi arkadaşlar. Hala ateş çok fazla. Ee, şimdi ama ilk başta kahvaltı etmesi gerekiyor. Şimdi onu kahvaltı hazırlayacağım. Ama yemek hazırlayacağım. Tencerenin içinde doldurayım suyla. Tamam. Şimdi yemek yapacağım. Arkadaşlar şimdi yemek yapacağım. Teyze çok hasta gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar yemek oldu. Alelacele yaptım yemeği de. Yakacağım yemeği yakacağım ama tabak. Hmm. Biraz yanık gibi oldu sanki. Allah'ım ne olacak ya bir kere de. Zaten hasta çocuk. Şimdi bunlardan yapacağım. Bu arada bunları yıkayıp buzdolabına koyuyorum. Tamam, bu yüzden temizle. Keseyim şimdi şunları. Bıçak şununla keseyim ben. Hı, tamam. Elimde de tuttum bunları. Yanına da reçel koyayım. Şunu da şurada. Tabak koyayım ben şuna.
Koydum arkadaşlar ben kesinlikle bunu tabağa. <laughs> Evet. Ben şimdi Desi'ye kahvaltısına götüreceğim. Ama şu şey de yalan oldu zaten, reçel. Bitmiş, dibinde hiç yok. Desi, Desi anneciğim. Desi anneciğim tamam yemeğin hazır gel. Uf, kıpkırmızısın hala, ateşim hiç mi düşmedi kızım ya? Anne çok hastayım. Tamam tamam kızım gel. Bugün burada yemeğini öğretmenlere gel bakalım. Anne televizyon, kumanda var, televizyon yok ya işte. Kızım ne yapalım, televizyon buraya sığmıyor. Kumandası nereden geldi? Yani tadilat televizyon. Doğru. Bu arada arkadaşlar sizce bu salona televizyon getireyim mi? Yorumlara yazın. Ya hiç kimse yorumlara bir şey yazmıyor. Yazın lütfen. Tamam. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Bu videoyu editleyip atarım. Ben şimdi Desi'yi doktora götüreceğim. Onun da videosunu çekerim. Sizi iyileştiği anda haber vereceğime söz veriyorum. Görüşürüz.